Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar. İyi akşamlarınız olur inşallah, hayırlı akşamlarınız olur bacılarım. Bu arada saat 9, ben sosumu yaptım. Öbür videoma diye ekleyeceğim, geç kaldığı için ekleyemedim bacılarım. Biz de bir ekmek yedik. Ondan sonra Ayşe makarna pişirmişmiş. Şöyle oldu sosumuz da. Şimdi ben bunları kavanozlayacağım. Şöyle tadı, tuzu çok güzel oldu. Şöyle bacılarım. Kahvaltılık sos bunlar. Kıvamı ne çok güzel oldu. Acılığı. Ben buna yarım kilodan az sarımsak soydum bacılarım. Ondan sonra 5-6 kiloya yakın yeşil biber. Ondan sonra bir boya kovası salçalık biber. Bir kasa bir boya kovası linda domates. Bunları yudum, yıkadım, temizledim. İbo oğluma götürttüm. Çektirdi geldi İbo oğlum. Çok güzel oldu. Altında güzelce yaktık. Kaynattık. İleğenimiz kızınca az yağ döktük. Yağı yaktık. Üstüne de çektirmiş olduğumuz bütün malzemeleri ilave ettik. Suyunu çekene kadar kaynattık. Ondan sonra tuzunu, ondan sonra karabiberini, kimyonunu güzelce karıştırarak yakmadan kenarını, sağını, solunu suyunu çekene kadar kaynattım. Dibine yerde ekmek yerken küçük kaseye diye koydum. Güzel olmuş mu diye. Çok güzel olmuş. Hüseyin Usta çok yiyemiyor çünkü acıyı. Tadı güzel de dedi. Ben yiyemem, çok acı dedi. Yeşil biberimiz de acıydı bizim. Bursa biberimiz de acı. Cin biberimiz de acı. Bunlar da işte çoluk çocuk seviyor. Kahvaltının yanında diye. Şunlar da şişelerimiz. Şöyle Ayşe buraya diye sıraladı. Karanlık her yer bacılarım. Çünkü saat 9'u bile geçti bu arada. Lambanın ışığında görünen yer bunlar da.
Değerli izleyicilerimiz, biz patatese diye geldik. Nasıl patates var, nasıl patates var? Şöyle yükledik motora. 4-5 tane karı yükledi. 5 benim, 4 annemin, 4-5 Dudu'nun. Daha şu görmüş olduğunuz motoru şöyle yakınlaştıramadım da. Heh. Şu motoru gördüğünüz gibi motorun dolusu patatesler hep bizim burada kadınların. İnsanlar burada karınca gibi. Şöyle şunlar da bizim köylü. Hep patates bacılarım, hep adamlar hiç almıyor bile.
Vallahi geldim.
Hastalıklı diye. Biz sabahla kahvaltı yaptık. Hatice teyzenizle geldik. Babam da kızdı, sen ameliyatlısın nasıl düşüreceğim diye. Annemi de motora bindirdim beyaz uçağa.
3 torba düşürdüm canlarım.
3 kepek teliz ama.
Canım.
Büyük telizlerinden düşürdü annem.
Halil amcanıza kazı salmıyordu da ben yenilmedim. Evimiz başımız da karışık da ben bir gideyim dedim. Geldik. Allah var.
Bulduk da ama.
He?
Bulduk da, Allah razı olsun.
İyi oldu he.
Daha şey diyor adamlar, bir işçiler diyor çıksın girin düşürün diyor.
He canım Allah.
Bacılarım ben 5 teliz düşürdüm, bir telizini de çaldırdım. Adam bize verdi. Benim düşürdüğüm patatesimi çaldılar. Şuraya 4 kova patates döktüm. Patatesim yok oldu. Tam 6 teliz olacaktı, onu da almasalardı. O da nasıl iri iriydi. Şuraya da döktüm. Hani şu an uzun uzun şey var ya su şeyleri. Onun dibine de döktüydüm.
Ne yapayım, almışlar al.
Şöyle az çekeyim sizlere de şu kovamı da doldurayım. Madem boş gitmeyelim. Kovalarımızı da dolduralım.
Ben çöp atlayacak halim kalmadı.
Sizlere de şöyle patatesi göstereyim mi bacılarım? Acıktık aslında, yesek de giderken düşürsek.
Ben acıktım ya, haydi.
Giderken şey yesek yani. Birer tel diyemedim de birer kova düşürüversek gitsek. Patateslere bakın bacılarım. Hep yüzünde, hep şöyle alabildiği, görebildiğiniz yerlere patates. Alış gibi.
Dudu. Kız ben acıktım, gel kız. Ben yıkılacağım.
İyi iyi vallahi 100 lira neymiş iyi.
Ne olacağım kız anam?
Sulu şey getireydin ha.
Getireyim.
Hatice'nin bir hoş oldu, acıktı, şekeri var ya onun. Bakın bacılarım, patateslere bakın.
Patates dolu, beğenmediler. Aldığını aldılar.
Kapanıştı mısın? Kapat. Başladı mı? Bacılarım, Özlem bacınız patatesden geldi. Şimdi de Özlem bacınız girdi ahıra üstümün başımın pasayla. Sabahla da temizleme dedim. Hayvanların altını temizliyorum. Patatesden geldim bir yem verdim. Bir saman doldum bir teliz. Hayvanlar da acıkmış, altını temizleyeceğim. Özlem'in yaşantısı bu olsa işte. Özlem bacınız bakarsınız tertemiz olur. Bakarsınız evde olur. Bakarsınız ahırda olur. Patatesde olur. Patateslerimizi getirdik. Şimdi ben bu ahırı temizleyeyim. Burayı iyice yazıyorum, yıkayayım. İneklerimi sağayım. Ondan sonra da bahçeye gireceğim. Ya bahçeye girerim ya patatesi sıçar ortadan kaldırırım. Nasıl işim var bacılarım? Nasıl işim var vallahi. Tam kış ayı. Kış ayı gelseydi. Ama kışın da rahat olamazdık biz. Kışın da ahırla peceyle günümüz geçer. Bir araba attım. Sabahleyin 5-6 teliz yine karalı doldurdum. Daha sos suyunu da ıslattım. Onlar ne sürtülecek bacılarım. Heh. Sizler ne ördünüz, ne ettiniz bacılarım? Peynir yemesi böyle zor işte. Ayşe o zaman işi yaptın mı? Peyniri.
Dur abi.
Git o zaman.
Ana onu ben yaptım da o başta yoğurt gibiydi, yine yine suyunu çıkarıyor. Ben de kaynatmadım. Aynı yoğurt gibiydi.
Kaynayacak, kaynatmayınca acı olur.
Suyunu bırakınca mı silecek kaynayacak?
Kaynayacak. Sen git haydi. Özlem Ali ağladı. Annesi Özlem Ali'ye diye gitti bacılarım. Annesinin arkasından ne ağlıyor gayrı biliyor. Anasının gittiğini. Şöyle su basayım da lan. Ayağım neye kayar da. Zaten ayağım ağrıyor.
Gelin de patates toplayalım bacılarım, kardeşlerim. Yakın köylerde, civarlarda, Aksaray'da ne olan varsa. Demirci köyde patates çok. Gelin de toplan, kızardın, haşlan, pişirin. Yiyin. Çok patates Demirci köyün tarlalarında. Şunun ikisi de bir araba olur. Bunu ben bir dökeyim geleyim. Ondan sonra burayı yıkayayım. Süt sağımını yapayım. Ondan sonraki yapılacak işlerime bakayım bacılarım. Nasıl ağlıyor Özlem Ali? Bacılarım vallahi ben patatesden geldim. Ahırımızı temizledim. Hayvanların suyunu verdim, yemini verdim. Ayşe kızım işlerimizi görmüş, tutmuş. Şöyle iki til arkalı önlü çamaşır asmış. Ondan sonra şu dolmalıkları toplayacağım inci bacılarım. Bu arada da akşam oldu. Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlarımız olur inşallah bacılarım, kardeşlerim. Şöyle odun da ben duvarın kenarına diye soğuk koyuyorum bacılarım, da şunu da soğuk yemedim. Çünkü sabahla Dudu hısım telefon açtıydı patatese gidelim diye. Ben bahçede biber düşürüyordum. Ayşe'ye diye açmış. Ayşe de bir ala beci çay pişirdi. Bir bardak içer içmez ben gittim. Saat 4.30'da geldik. 7'şer 8'er teliz patates düşürdük. Şunlar da kuruttuğumuz dolmalıklarımız bacılarım, bunlar da kurumuş. Cığış cığış olmuşlar. Şöyle. Gördünüz mü bacılarım? Kurban olduğum Allah ömrümüz varsa kışa bunlara dolma yapacak. Bir boya kovası kuruttum. Bir de o kadar kuruttum bacılarım. Patatesleri de sizlere bir göstereyim. Bunlar kimi diyor yazlık, kimi diyor kışlık. Gayrı düşürdüm bacılarım, yazlığısa da kışlığısa da şu şöyle 3 telizi bir git düşürdüydüm. Bacılarım ben var ya 6 teliz patates düşürdüydüm. Telizi götürdüydüm şu cam fileleri. 4 teliz götürdüydüm. 3 telizini doldurdum. 4. bir kova doldurdum götürdüydüm. Telizin öbür yandan geçivermiş. Yırtığımış alt tarafı. Onda orada biri vardı bayan. Bayandan teliz istemeye gittim. Boya kovasıyla 4 kova düşürdüm. Varım dedim buraya dökeyim. Kadının birinden de teliz istedim. Telizi dedim getireyim de dedim. Telize doldurayım dedim. Aman bak dedim. Var dedim patatesimin yerinde yiller esiyor. Patatesimi çalmışlar. Kızdım. Nasıl kızman bacılarım? Ben de sabahla gittim mesela 9'da 9.30'da gittik akşama kadar. İkindi niye der dişirdim orada. Benim emek verdiğim patatesi niye alıyorsunuz? Oraya ben sizin için şey ettim. Ben teliz getiren niye der. Almışlar.
Orada 4 boya kovası patatesimi dolduruvermişler. Kurban olduğum Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Nasıl patates var, nasıl patates var. Demirci köylü bacılar, kardeşler. Aksaray'da oturan bacılar, kardeşler. Civar köylerdeneyim. Alanyurt yolunun orada çilek tarlasının üstünde patates çok. Giden düşürür, yetişen alır. Şöyle kaynatmalığı da var, irisi de var, ufağı da var bacılarım. Kurban olduğum Allah çoluğumla çocuğumla ağzımın tadını bozmasın. Hiçbir kimsenin ağzının tadını bozmasın. 5 teliz orada var, 3 teliz şurada var. Ondan sonra motorun kasasında var. Gelinim evleri gördü kızım. Ben de gittim patatesimizi topladım geldim. Sos ne dedim nasıl olsa olur. Evde ekledim, ıslattım hortumuna. Yarın sabahından kalktım mı diye, ineğimi sağdım, ahırımı gördüm mü diye. Ayşe kızım kahvaltıyı hazırlayana kadar ben o ileyenlerimi ne sürterim dışarıda bacılarım. Şunlar da yapmış olduğumuz soslarımız. Ayşe ileyeni yıkamış, patlakları yıkamış. Dünkü boşun sos çektirip geldiği şeyler. Şöyle oldu bacılarım soslarımız. Onu da sizlere bir göstereyim şöyle. Yarımşar kiloluk hep. Birer, 3 tane de birer kiloluk var. 33 şişe. Kurban olduğum Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin inşallah. Şurada topladığım salatalık, bunu ben suya ısladım. Suda diye kirtesin çünkü ben bu işi kuracaktım turşu. Onda patatese gidince turşu ne de kuramadım bacılarım. Bir de Özlem'in yaşantısının bahçesinin son halini çekeyim. Gayrı kuz mevsimi vuruldu. Önceki gibi coşkulu değil, yeşil değil. Misiller ne kurudu. Şu daldan taraftarlar daha yeni dişlenmeye başladı. Orayı gicektiydim. Gic dişlensin de gic yiyelim diye bacılarım. Yeşil fasulyelerimizde yeşil fasulye var mı? Var görünüyordu. Onları diyorum bir dişirelim. Haşlayalım, dolaba mı atarız? Kavurur muyuz? Gayrı bir şeyler düşüneceğiz. Yoncamızda suladık. Yoncalarımız pek güzel oldu. Bir diğer herhal yonca alırız ondan. Kızım da şöyle iyice çamaşırlarımızı asmış. Ayşalı. Esra geldi mi kızım? Gelmedi mi? Çocuk mu sallıyor? Kızımızın huyu bir değişti bacılarım, bir değişti. Annesi girdi çıktım, annesinin çıktığını ne biliyor? Arkasından ağlıyor cücüğüm benim.
Bacılarım bir de size şey diyeceğim. Şunlar da şu zabanla doldurduydum karalı. Onları tandırın yanına dökeceğim. Ufakların irilerinde tezliyorum. Büyük kümese diye kayıyorum. Bayağı 30-40 teliz kadar. Kaydım, yerleştirdim, doldurdum. Bazlamamıza ne iyice yaz yakarık. Akşam Ayşe kızım çok kötü bir yorum görmüş. 3-4 kere yorum yazmışlar bizim kanala. Çünkü bizim takipçimiz değil. Anne diyor sen diyor görmedin diyor. Sen görmeyince diyor sana da ben seni gördü sandım diyor. Kaldırdım diyor. Ben de kaldırmayaydın da dedim. Başa sabitleydik dedim. Ne yazmışlar Ayşe? Bizim bura kerana mıymış? Adı neydi? Adını biliyor muydun o yazanın? Adı yazmıyormuşmuş. Ayşe gece görmüş, okumuş. Hatta İboş demiş ben gireyim bu kanala diye. Ayşe de şey etmiş. Boş ver ne yapsan o sahte hesap diye kaldırmış. Ben de kaldırmayaydın dedim. Benim ev Kerenay'mış. Ondan sonra Ayşe gelinin babasının evinden getirmiş çocuğu. Büyük gelinim Fulya da babasının evinde 2 kere çocuk aldırmış. Her şeyi bizdeymiş yani ben de orospuyumuşum. Benim gelinlerim de affedersin orospuymuş. Yani ben ağzıma yakıştıramıyorum böyle kelimeleri. Dirken bile utanıyorum. Beni ve gelinlerimi kendilerinizle kıyaslaman. Benim gelinlerimin ikisi de kız oğlu kız. Biri Yaşar'ımın karısı, biri İboş'umun karısı. Ne ararsanız siz de bir de utanmadan çıkıyorsunuz, açıklama yapıyorsunuz.
Filanın hayatı diyor ama kendini bilir.
Ha filanın hayatıymış, o kendini biliyor, öyle demiş, onun demiş evi demiş, kerana demiş, 2 tane orospu gelini var demiş. Orospuluktan olsa onlara olur, bacılarına olur, ölene olur. Benim gelinlerimin hatından saman yiyemez. Yiyemezler de onlar altın ayarı, onlar Özlem Musun gelini.
Eğer şey çok merak ediyorlarsa o desteklediği kişi bana ulaşsınlar Instagram'dan, ben resimli bir şekilde anlatırım onlara onun kim olduğunu.
Yani.
Resimli, videolu. Kendiyle karıştırmasın yani beni.
Benim gelinlerimi, Ayşe gelinimi, öbür Fulya gelinimi, aile arasında her şey olur, her şey. Ben ne gelinimin, ne oğlumun, ne Ayşe'min, ne İboş'umun, ne Yaşar'ımın, ne de Fulya gelinimin hiçbirinin tüyünden de geçmem, tozandan da geçmem. Her şey onlarda, onlarda. Filanın hayatıymış. Neymiş de benim evim bura keranaymış. 2 tane orospu gelinim varmış. Ben böyle lafları demeye utanırım.
Ben babamın evinden getirmişsin de niye 2 sene sonra olmuş benim?
Yani ben böyle lafları konuşmaya bile utanıyorum. Sizler de diyeceğiniz aile meselelerini burada dökmem. Ben hiçbir şekilde bacılarım 4 yıl oldu. Kimsenin ağına karışmam, akına karışmam, kötüsüne karışmam, iyisine karışmam.
Benim gelinlerime böyle laf etmez. Herkes kendine baksın. Boy aynasına değil dev aynasına baksın. Bacılarına baksın. Kimin taksisinde üyüdüğüne baksınlar. Boy boy resimlerine baksınlar. Beni anırtmasınlar. Beni zıllatmasınlar. Onlar gibilerinin yüzünden girdim ben. O da onların akrabası. At dudağını sündürmesin vallahi billahi beni kendine çarptırmasın, beni delirtmesin. 10 seneki önceki özlemediği döndürmesinler beni. Ha, benim gelinlerime de laf idemezsiniz siz, idemezsiniz. Her şey sizde, orospuluk da sizde, keranalık da sizde. Ha ben de akşamdan belli benim gelinim sabahına dedi. Sabaha kadar benim oğlumla gelinim yatamamış, sinirlenmiş. Benim oğlanlarım duymasın. Mesela benim Özbekistan'da oğlum da duymasın. Ben İboş'u törsledik karısıyla biz. Yani böyle şeyler ayıp, ayıp. Ben şuraya ev yaptıralı 3 sene oldu. Konduğum konaktayım, bittiğin tevekteyim, Hidayet'in Halil'in kızıyım, Hatice'nin kızıyım. 2 tane gelinim var, 2 tane torunum var. Allah herkese versin, herkesin karnı ağrıyor. Çekemeyenlere soda soda. Benim gelinlerim altın ayar, onların altından saman yiyemezsiniz siz. Boy boy resimleriniz var. Anırtman beni, zıllatman beni. Ben susuyorum diye bir şey bilmiyor sanman. Bir de Demirciköy'e çıkıyorsunuz da geziyorsunuz. Beni delirtmen, resimlerinizi yapıştırıveririm kanala, yapıştırıveririm. Onun bunun koynunda üyüp resim çekinip de benim gelinlerim öyle diyemezsiniz, bana diyemezsiniz. Onlar Özlem'in kızı, biri Sevil'in kızı, biri Dudu'nun kızı. Kendinizle kıyaslaman, kıyaslaman. Biri Yaşar'ımın karısı, biri İboş'umun karısı. Haydın, haydın işinize, haydın. Onlar altın ayar, altın, altın. Kendiniz de aran. Benim evim keranaymış ki keran olan yer belli. Oraya oturan ev yaptırıyor, ev sahibi oluyor. Orayı keranaya çevirdiler. Bir de daha elin içine çıkıyor.
Yurt dışına salıp da ben
Daha bir de
yaşında adamlarla bilmiyorum. Bunu yapan sensin. Ben kaynanamın dibinde duruyorum.
Benim gelinim dibimde, öbür gelinim de anasının dibinde. Haydın haydın işinize, abdestlerini de al benim gelinlerimi. Ağzınızı abdestlenin alın. Herkes bacına bacılarına baksın, kendine baksın, halasının kızlarına baksın. Onlar da astar olsa, yüz olsa, merhamet olsa yüzsüzler. Bu Demirci koya çıkıp da gezmezler. Beni anırtman, beni kendinize çattırman, beni kendinize bulaştırman. Ben daha yeni topladım çoluğumu çocuğumu baş altıma. Ben delirdim mi diye? Sonu kötü olur, sonuçlarına katlanırsınız. Ha, ben çocuklarıma hasret kaldım. Daha yeni topladım gelinimi, torunumu, gelinlerimi, torunlarımı. Onlar altın ayarı. Onların altından saman yiyemezsiniz siz. Siz de yüz olsa bu Demirci köyde gezemezsiniz.
Ha seslenmiyorum, seslenmiyorum. Benim gelinlerime laf edemezsiniz siz. Sizlere demiyorum bacılarım, kardeşlerim. Burada geri zekalının bir kanalı var. Benim gelinlerime öyle yazarmış. Benim gelinlerime ağzını alırken abdestlerini de al. Beni delirtme, beni anırtma. Benim delirmem, benim anırmam hiç kişiye, kimseye benzemez. Tamam mı? Yiyecekseniz şeyinizi doğru yiyin. Bana çatman. Bana belanızı bulaştırman. Ben bir bulaşırsam kötü bulaşırım.